I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün X-Borg oynayacağız. Karşıya bir tık e, meta dışı pick attılar bir tane. Bizim takımda da iki tane meta dışı pick var. Cecilion ve Zilong. Yani iki takımda da meta dışı pick olduğuna göre inşallah güzel maç geçer. Diğer pickleri çok güzel. Matilda'yı biliyorsunuz zaten. E, ayrıca kalkan girmiş. Kalkan onu bir canlarda kurtarabilir. E, ekstra olarak Tigreal'ları var. Tigreal başlı başınca zaten sıkıntı bir tank. Çok fazla kitle kontrole maruz bırakabiliyor. Benim videolarımdan biliyorsunuz zaten. Ee, iyi bir Tigreal oyuncusu. Maalesef karşı takımı kolay kolay oynatmıyor. Ee, takıma baktığınız zaman da büyücümüzde saf yok. Alev atışı girmiş. Yani yanlış bir spell. Lancelot da kesecek. Tigreal da tutacak onu. Ekstra olarak Khufra'da garip bir amblem ve garip bir spell var. Misillemeli Khufra çok nadir görüyorum çünkü tavsiye ettiğim şeylerden biri değil. Artı adam büyü amblemiyle girmiş. Bak büyücü demiyorum, büyü amblemi. Fiziksel ve büyü var ya en başta verenler bize verdikleri. Onunla girmiş adam. İlginç. Vardır herhalde bir bildiği diyeceğim de o amblemle ne bildiği olabilir ki? Belli ki bir şey bilmiyor. İyi düşünemeyeceğim onu ama neyse ben oyunuma bakacağım. Sıkıntı yok. Muhabbete daldım, ben bu adamı dövmeyi unuttum. Aslında çok rahat dövebilirim ben bunu. O dört olana kadar ben bunu her türlü tokat manyağı yaparım bence burada. Şuradan da birazcık shield dolduralım. Normalde bu şekilde shield doldurmak zor. O yüzden yere düşenleri toplayacaksınız. Onları topladığınızda daha iyi dolabiliyor. Zaten işin püf noktası o. Güzel, yengeci de kıtladık. O yere düşen şeyler orman canavarlarına ya da bir adama vurduğunuzda düşüyor. Minyonlara vurduğunuzda düşmez. Şimdi dört oldum. Bu adam dört olduğunda bana sıkıntı çıkaracak. O yüzden burada pek durmayacağım. Şöyle mid'e doğru bir ilerliyorum. Bakalım bir şey çıkacak mı? Bir aksiyon gerçekleşecek mi diye. Hepsi yukarıdayken mid'i itmek de bir seçenek mesela. Kuleye birazcık vurabilirler. Ama karşı bu da geldi. Oy, direkt ulti attı. Tamam, ultisi yok. Kaynaklarını birazcık harcadı bizde. Şimdi gençler, adam turtle kıtlıyor.
O fiske mi attı oraya doğru? Geldim. Sattı güzel. Ama turtle aldı adam. Neyse ben şimdi shield alacağım. Shield dediğim bu kalkan bu arada. Kalkandan bahsediyorum. Oraya bir fiskem olsa gelirdim de neyse geleceğim. Bizimki çıkmasaydı güzeldi burada. Alırım kule altına onları geriye doğru. Tamam, daha da devam edilmez ya. Güzel. Adam kuleye vuruyor. Çok fazla zaman kaybettik burada. İyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum da. Farmı nasılım? Adam farmda fark atmış bize. Bu maç bize bakıyor ya. Maçı anca ben tutarım. Cecilion kaçamayacak çünkü. O siperle çok zor. Hasar atar mı? Atar late'de ama yani bir fokusta düşecek. O düştüğünde benim düşmemem lazım. Ben kilit noktayım oyun tutma konusunda. Kufra geldi. Onu yapıştırırsınız keserim. Güzelsin. Bayağıdır base atmadım ya. Shield'ımı hep az geziyorum. Bir türlü fullleyemedik. Şu kuleden güzel bir altın hızlarsak ben farmda yetişirim. Zaten çok bir fark yok. Büyük ihtimalle bu kulenin altını beni ona yaklaştırır. Aynen. Zaten yakaladım farmda. Bakalım işin orta oyunu ve late'i nasıl olacak? Karşı takımın pickleri güzel. Ben Cecilion ve Tigreal şey Khufra'ya çok büyük güven duyamadım ama inşallah şaşırtırlar beni. Yok tamam güzel pis kestik. Satmayacağım seni. Devam etmeyeceğiz. Aslında bu kuleyi bana bir açtırsalar burada ben çok rahat edeceğim de. Hiç gerek yok. Şurada Lancelot var. Tamam girdi aralarına. Shield gelecek. Güzel. Ee, ölümsüzlüğüm var aslında. Oynatabilirse Khufra. Şöyle bir deneyelim bakalım.
Ölümsüzlüğümü de vermek istemiyorum ama kuleyi de vermek istemiyorum. Birinden vazgeçeceğiz. Galiba ölümsüzlükten vazgeçeceğiz. Aynen ama Free niye kuleye vereyim ki? Aha yaktım çıranı ama. Ee, boş, boş bir hareket yaptı. Kulemi de tuttum, adamı da kestim. Çok temiz oldu. Farmda e, Lapu'yu geçmişim ama çok büyük bir gold farkı yok maalesef. Sesi de birazcık şöyle iyi aslında ya. Geliyorum oraya. Salma kankonu yakısını. Kufra tutuyor aşağıya şu an, kafam rahat. Çok güzel. Oh temiz ya, geldim. Çok zor bir kill <laughs> aldım buradan. Bayağı bir zordu benim için. Mide vursak mı ki ya? Baboş gelemem oraya. Kuleyi açıyor benim. Çok yüz bulmasın burayı, boş sanmasın. Sürekli midi desteklemeye çalıştığım için birazcık Lapu benden önde başladı. Yani lane'de kalsaydım sürekli döverdim ve o geri düşerdi ama takıma katkı sağlamayı tercih ettim. O yüzden birazcık sıkıntı yaşadık. Şuraya iteyim, geliyorum hemen. Oynarsan ben hasarım çıkar ya. Nereye? Aa ölmüş, tamam. Ee, <laughs> kaçamazdım ondan ya. Tigreal'ı da bırakamazdım şimdi. Orada bir can adam yani gözümün önünden kayıp gitmesin bir zahmet. Turtle alamadık. Ya zaten Lancelot varken karşıda Turtle almak çok zor. Leslie ne durumda? dört K kasmış. Farmda şu an takımda en yüksek olan benim. Evet, bayağı bir oyun bize bakıyor. Bizim Link de iyi oynuyor. Arkadaşım zaten, birlikte doğu girdik. Ee, sıkıntı yok ya. Maçı rahatlıkla kazandırabileceğimi düşünüyorum. Zaten iki tane item çıktık. İkinci baltayı da çıktığımda hasar güzel çıkacak. E, oyun tutma konusunda zaten gerçek hasarımız yetiyor. Tank kassak da vuruyor çar. Özelliği bu zaten. Bakalım. Tigreal yukarı doğru gidiyor gibime geldi.
Tam bir tık dodge'ladık onu ama. Kufra'da yok galiba ulti bak. Beni keserse can alır. Ufak ufak dodge'luyorum skill'leri ama. Bak shield alırsam yandın sen. Bak sana o kadar söylüyorum. Delik deşik ederim burayı. Bekle beni kanka, geliyorum. Bu yattı aşağı. Hadi oğlum Cecilion, yaparız biz bunu, keseriz ya. Senle biz. Oğlum. Aha ölümsüzlüğüm geldi. Ya Allah dedim, geliyorum. Aga be, onun da arkadaşları geldi. Gençler bir ufaktan bir yardıma ihtiyaç vardı ama. Lütfen kaçayım ya, fiske attı ya. <laughs> Çılgın ya. Helal. Kufra lanetli miğfer çıkmış. Pek tercih etmiyorum ilk item'dan ama. Oynasın, yapacak bir şey yok. Güzel. Yukarıda Lancelot'un canı bir aslında, bizimki keser mi diyeceğim. Farm tutmaya gidiyor. Ölümsüzlük gitti bir daha. Şu ikinci balta bitse de en azından hız falan alsak. Sonrasında bir vahşi güç zırhı gider gibi duruyor şu an. Kanat da bir seçenek ama vahşi güç zırhı daha iyi ya. Hem de hız veriyor ya. Geliyor bak, geliyor. Yapışırsak ona onu da keseriz. Tam bu bende, bu bende, sıkıntı yok. Tamam, bunu yatırdım aşağı, geliyorum oraya. İnşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Ay ay, iyi geldi. Ölecek bizimki. Ya bizde bir Zilong vardı ya. Ne yapıyor bu, farmı da iyi. Kanka at gibi koşma botunu da almışsın. Gel bir zahmet. Phantom çıkmış. üç tane kritik item'i çıkmış. Bu yok eder şu an. Bir gelsin fight'a takır takır. Hadi bir on kile yuvarlayayım ben de şunu.
Zilong orada pusmuş avını bekliyor ama o av biraz sıkıntılı bir av. Ben şuradan şunu bir çıkayım. Heh, şöyle aferin, güzel. Gel gel yanıma gel, yanıma gel ama ölecek. Ya seni seni paramparça ederim diyeceğim. Oha oha. Piske attı gördüm. Ne vurdu adam, çok vuruyor. üç tane item bitirmiş. Vurur gerçi de. Chat'i bir kapatacağım. Odaklanıp duruyorum oraya. Leslie de benden iyi hasar aldı. İyi de hasar verdi. En azından korkup geri çıktı. Devam etseydi kesme şansı vardı. Benim de vardı ama. Şurada biri var. Şu an yargı modundayım. İkinci baltam sekizde. Yok et mesela bunu. Ben buradan tüyüyorum. Bence tüymeliyiz ama. Geç kanka buraya. Ay Zilong nesin sen öyle, bitiriyor oradan makine. Devam devam. Oyala oyala oyala. Ölümünü oyalayacağız. Bu çıktı. Neredesin? Gel buraya. Öldü galiba. Tamam kanka, Lord'a girelim, mantıklı. İnşallah çaldırmayız. Ya bizim çocuk iyi çarp atar da Lancelot sonuçta. Onu bir zomlamamız lazım. Helal. Tamam kanka, ben bayağı bir zomladım onu. Daha da gelmez herhalde. Tamam güzel. Aldık mı Lord'u? Göremedim ben, bir şeyler oldu. İnşallah çaldırmamışızdır. Lancelot gelmesin diye onu zomladım, bayağı bir kovaladım. Ay çaldırmış bizimki. Tutarız da. Şu midi bir itelim o zaman.
Hadi oğlum Zilong. Ben Zilong'a güveniyorum. Bir şeyler yapacak ya. Üstten böyle çaktırmadan bitirebilir ama oraya da birileri gidiyor. Ayaz alsam mı diye düşünüyorum da. Ah be oğlum, ah be oğlum. Atladın direkt vur duvara. Sonra W'lesek kaçamasın hiç. Şurada. Şuraya kaçar. Şimdi ben hmm, kararsız kaldım, o yüzden hemen şey etmeyeceğim, birazcık düşüneceğim. Bizimkilerin satmaması lazım. Şu an tek kalırsam sıkıntı yaşarız. Gerçi kaçamazmış ya. Tigreal şu an tehlikeli bir tip. Yani sağa solu belli değil adamın. Her an ulti fiske yapabilecek bir kapasitesi var gibi. Yapıyor da ara ara. Bozuyorlar adamı. Ben ne alacağım bilmiyorum şu an hiç ya. Çok kararsız kaldım. Bir tık daha savunma alsam olabilir. Midas da alsam olur ama avcı darbesi alsam da güzel olur. Umutsuzluk alacağım ya. Full hasara ulaşmak istiyorum. Full hasar. Bu vahşi güç zırhı benim bayağı bir işimi görür. Bak yukarıda kesiyor galiba bizimki. Yapma yapma, ölecek galiba. Leslie'nin bir ultisi. Leslie yok ama. Çıkın kankam, çıkın. Aşağıya bir tur itsek. Ölümsüzlük falan çekmişler. Kaç tane? Üç tane ölümsüzlük çekmişler. Sıkıntı olabilir.
Don't worry, I'm just a kid.
Çok buraya ölümsüzlük gitti benim. Skill basamıyorum. Skill basamıyorum. Fiske atacak buraya. Fiskesi yok mu? Kanka destek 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 bro. Brocum. Rica ediyorum beni satmayın. Bak oyun tutan benim. Aa, tank peşindesiniz ya. Kankacım ya.
Beni satmayın işte. Gelin iki kişi bendeyken tank kovalıyorsunuz. Neyse. Bak vuruyor, çok vuruyor Zilong. Kestin hatta onu. Kestin, helal oğlum. Güzel. Vurur yani. Zilong'un hasarı şakaya gelmez hiçbir zaman. Ben elimden geleni yapıyorum da bu kadar oluyor yani. Adamlar kitle kontrole maruz kaldığımda çatır çutur şey, shield'ımı kırabiliyor demek ki Lesley. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Kanat alacağım. Satmazsınız inşallah orada. Kufra ölecek. Cecilion çok vuruyor. Kufrayı satma, kufrayı satma. Koru adamı. Çok güzelsin. Sen adamsın ama lafı sopalayabilir lan bizimkini. Ya Allah deyip girebilirim ha. Çok güzel. O ne öyle? Bizimki öldü, çıkmamız lazım. Yenilenmemiz lazım. Şöyle bir resetlenelim. Onlar Lord'a girerse, biz Lord'da oyalarken Zilong bitirebilirse çok güzel olur. Çok müthiş olur. Şimdi o adamı görüp gidecekler şimdi tutmaya. Ben şöyle birazcık Lord'u... Aha çaldım. Hadi bakayım. Kestin. <laughs> Adamı geri çektirdim. <laughs> Lancelot attı bir tane ki yapıştı aşağı. Güzel güzel Lord'u da aldık. Lancelot'u da kestik. Temiz oldu. Bir şey diyen var mı? Tamam, bir şey diyen yok. Lesley'in sesi mi değişti? Ne güzel skill atma sesi var. Ya Lord bir işe yaramadı ama en azından karşısı almadı. Karşısı alsaydı bütün kuleleri açarlardı bizim. Uy, güzel tuttu aslında ama. Ya çok eksik oynuyorlar. Bizimki aşağıda, bunlar burada. Hoş değil. Tamam güzel. Lancelot ölü. Ölen şu an müebbet yiyor. Benim ölümsüzlüğüm gelecek. Çok az kaldı. Birkaç saniye içinde gelecek. Ölümsüzlüğüm olunca kafam daha rahat. Şu maviyi bir aldırayım.
Am I scary? Worry, I'm just a kid.
Bu ulti kullandı lan bizim tanka. Herkes çılgın bu maçta. Gerçekten herkes çılgın.
Heal me from the wounds of
Redimi de aldım. Nice. Aslında biz kargaşa çıkarsak Zilong bitirir de takım oyunu şu an yok ya. Tam bir takım oyunu oturmuş değil, o yüzden fantastik şeylere kaçamıyorum. Hem oyun tutmam lazım hem hasarım iyi, adamlara vuruyorum. Ya Kufra yine fena değil. Eleman bir şeyler yapmaya çalışıyor ama takım oyunu lazım. Moruk bir kişiyle olacak iş değil. Şunu bir yatıralım aşağı. Zilong bitiriyor. Salma salma salma, iki kişi ölü. Salmayacağım bunu. Bunu kestim hatta ben burada. Çok güzel. Helal oğlum. Dedim ama Zilong'a güveniyorum dedim ya. Gider bitirir işte. Zilong'un olayı bu. Zilong, Sun, Argus. Bu tarz kahramanlar hep böyle. Böyle çaktırmadan oyunu bitiriyor. Ruhunuz duymuyor. Güzel. Hasara da bakalım. yüzde yirmi beş hasar atmışız. yüzde yirmi hasar almışız. Neredeyse Kufra'ya bir tık daha yakın hasar almışız. Güzel güzel. Zilong'a baksana, yüzde seksen kule hasarı. yüzde yetmiş dokuz demeyelim. Şimdi yuvarlayalım, yüzde seksen olsun. Ee, on iki beş beş oynamışız. Bence eğlenceli bir maçtı. İyi bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz.